Kemerinizi bağlamanın uçakta alabileceğiniz tek önlem olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Uçuştan önce el bagajınıza güneş kreminizi koydunuz mu? Uzmanlar uyarıyor. Dikkat! Uçakta güneş yanığı olmayın. Güneş kremlerine sadece deniz, kum, güneş tatilinde ihtiyacımız yok. Uçak yolculuklarımız esnasında da her zaman güneş yanığıyla karşılaşma riskimiz bulunuyor. Dünyaca ünlü dermatologlar hepimizi yakından ilgilendiren ve endişe verici bu gerçeğin altını çiziyor. Uçuşta yanımızda mutlaka güneş kremi bulundurmamızı öneriyor. Hava koşullarında olağanüstü bir durum yoksa seyir esnasında uçağımız yerden en az 30.000 feet yani yaklaşık 10 kilometre irtifaya tırmanıyor. İşte tehlike tam olarak burada başlıyor. Uçuşta güneşe yerden 10-12 kilometre daha yakın olduğumuz için özellikle pencere kenarında oturan yolcular güneşin zararlı etkilerini yere göre çok daha ciddi boyutlarda hissediyor. Daha da ilginç olanı ise güneşe yakın olma durumu sebebiyle seyir esnasında hava bulutlu veya yağışlı olsa bile yanık tehlikesi aynen geçerli. Uçağın irtifasını daha da artırması elbette riski de artırıyor. Uçak camları UVB olarak adlandırılan ultraviyole ışınların geçmesini engelleyebilecek şekilde imal ediliyor. Oysa UVB'ye göre daha zararlı olan UVA ışınları uçak penceresini aşarak kabin içerisine yani yolcuya doğrudan ulaşabiliyor. Bilim insanları ultraviyole ışınların tüm dalga boylarında radyasyon etkisiyle insanda kanseri tetiklediği konusunda hemfikir. Gereğinden fazla güneş ışığına maruz kalmanın kırışıklıkları artırarak erken yaşlanma ve deri kanseri sonuçları doğurduğu da bilim insanlarınca ortaya konulmuş olan bir başka gerçek. Hal böyle olunca uçakla yapılan seyahatlerde bu riskleri artırıyor. Yapılan araştırmalar özellikle pilotlarda daha sık cilt kanseri vakalarının görüldüğünü doğruluyor. Çok uzun uçuş süreleri boyunca pilotlar geniş kokpit pencerelerinin ardında ciddi şekilde güneş ışınlarına ve onların zararlı etkilerine maruz kalıyor. Rakamlar da bunu doğruluyor. Yapılan bir araştırma sonucu 30.000 feet irtifada pilotun 1 saat maruz kaldığı güneş etkisinin 20 dakikalık solaryum seansının etkisiyle birbirine çok yakın olduğu görülüyor. Her ne kadar bizler yolcu olarak uçak içerisinde pilotlar kadar çok zamanımızı harcamıyor olsak da bizlerin de risk altında olduğunu söylememiz gerekiyor. Özellikle çok sık okyanus ötesi ve uzun menzilli rotalarda seyahat ediyorsanız dikkatli olmanızda fayda var. Uçuş esnasında güneş ışınlarının en fazla yansıma yaparak zarar verdiği durumlarsa uçağın karlı bölgelerin üzerinde uçtuğu ve kalın bulut kümelerinin arasına girdiği zamanlar olduğunu da unutmayın. Uzmanlar uçakta güneş yanığını engellemek için uçağa gelirken yanımızda geniş spektrumlu yani yüksek faktörlü ve özellikle UVA ışınlarına karşı korumalı güneş kremi bulundurmamızı öneriyor. Uçuş esnasında her 2 saatte bir yüzümüze ve vücudumuzun açıkta kalan yerlerine sürdüğümüz güneş kremimizi tazelememiz öneriliyor. Aynı zamanda uçuş esnasında zorunlu olarak açık bulundurulması gereken kalkış ve iniş anları haricinde güneşlikleri kapalı tutmakta fayda var. Eğer gereğinden fazla uzun uçuş gerçekleştiriyorsanız her defasında cam kenarında oturmak yerine arada koridor tarafında seyahat etmeniz de sizin için faydalı olabilir. Hepinize emniyetli ve keyifli uçuşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.